Herkese selam. Bugün sizlere W-Coin'den bahsetmek istiyorum. W-Coin'de diğer projeler gibi tap to earn, yani tıkla ve kazan projesi. Diğer projelerden farklı olan ve benim en çok hoşuma giden kısım ise şu. Burada ekranda da yazıldığı belirttiği gibi hangi ağı kullanacağını kullanıcılara bırakmış durumda. Topluluk karar verecek. Ton, Solana ya da Ethereum ağında. Bununla ilgili hem Telegram hesaplarında hem de sosyal medyadaki Twitter hesaplarında da bunu belirttiler. Burada da yer alıyor zaten. Uygulamaya tekrardan geri dönecek olursak hızlı bir şekilde play tuşuna bastığımızda böyle bir ekran karşılıyor. Bu ekranda benim ekranım Solana logosu. Bununla ilgili de bahsedeceğim. Kısaca oyunu tanıtmak istiyorum. Tıklama başı kazanç, tap to earn. Mates bölümüne geldiğimizde bu bizim referans alanımız. Referans kazançlarını toplayabileceğimiz ve davet edebileceğimiz bölüm. Task bölümüne geldiğimizde burada görevler var. Her gün giriş yaptığınızda bu kazanç artarak devam ediyor. yirmi beş bin tıklama yaparsam seksen bin tane bana W-Coin verecek. Bu coin'in miktarı da tıklamaya bağlı olarak da artış gösteriyor. Stake ekranı var. Stake ekranında dört milyon sekiz yüz bin coin stakelersen yirmi bin vereceğim diyor. üç kişiyi davet edersen de iki milyon coin vereceğini belirtmiş. Stake ekranı şu şekilde arkadaşlar. Stake etmek istediğiniz günü belirliyorsunuz. Yani kaç gün yapmak istediğinizde ona göre de kazanç oranınız artıyor. Hemen bir tane örnek göstereyim size. Stake'e bastık. Stake dedik. üç gün, yedi gün, on dört gün, yüzde iki, yüzde yedi ve yüzde yirmi olarak kazançları gösteriyor. üç günü seçtim. Coin'imin yüzde yirmi beşi dedim. bir milyon adet yapıyor. Continue dedim. dört Temmuz itibariyle biteceğini söylüyor. Stake dedim. Stake ekrana düştü. Burada zaten tarih saatleri de yer alıyor ne kadar sürenin kaldığına dair. Altında da geri dönüş miktarını belirtiyor. bir milyon yüz kırka bir milyon yüz altmış üç veriyor. üç yüz seksen üçe de dört yüz altmış veriyor. Bu yedi günlüktü yanlış hatırlamıyorsam. Task ekrana geri geldiğinizde bakın dört yüz seksen bin, yani dört milyon sekiz yüz bin özür dilerim. Stake yaptığımız için bize yirmi bin verdi. Toplam miktarı bu arada baz alıyor arkadaşlar. Bir anda yapmanız değil. beş milyonda yapmışım bugüne kadar. Onu da verdi. Boost ekrana geldiğimizde tap, tap sekmesinin yanında zaten level yazıyor. Bu ne kadar yükselirse her vurduğunuzda o kadar yüksek oluyor. Maximizer dediği şu altta görmüş olduğunuz enerji çubuğu. Bakın bende sekiz sekiz gidiyor. Charger dediği hızlı şarj olmasını sağlıyor enerjinizin. Worker'da da siz oyunda değilken de sizin yerinize kazım yapmasını sağlıyor. Multiplier hakkında bilgim yok. Mi Skins'e geldiğinizde burada arkadaşlar Ton, Ethereum, Solana bunlar ücretsiz. Bu orijinal teması da ücretsiz. Diğer alacağınız temalar ise ücretli temalar. İsterseniz bunları alıp da bunlar üzerinden de kazım yapabiliyorsunuz.
Lucky Dice yani şanslı zar, hemen bir tane örnek göstereyim size. beş geldi, on beş x verecek. Gördüğünüz gibi bastığım zaman sekiz olduğu için yüz yirmi olarak bana veriyor her vurduğunu. Full battery dediği zaten belki bilirsiniz diğer oyunlardan da enerjinizi tekrardan fulllemeye yarıyor. Bu oyunun bence en güzel tarafı şu arkadaşlar. Stats bölümüne bastığınızda yirmi beş trilyon tane tıklama yapılmış bugüne kadar. on dört milyon kullanıcısı var. üç milyon yüz doksan yedi bin günlük katılımcı. iki yüz on altı bin de şu anda online kullanıcının olduğunu gösteriyor bize. Hemen geri gelecek olursak şu üstte cüzdan bölümü var. Şu anda Connect Wallet aktif değil. Çünkü hangi ağ üzerinden çıkacağı daha belirlenmedi. Ton, Solana veya Ethereum olarak. Siz de sosyal medya hesaplarına bununla ilgili istediğiniz ağı belirtebilirsiniz. Ben tercihimi Solana'dan yana kullandım. Ee, bununla ilgili bahsetmek istediğim şu anda benim kullanıcı adım. Seçtiğim ağı gösteriyor Solana. Save Change dediğinde değişiklikleri kaydediyor. Şu an bununla ilgili bahsetmek istediğim bu kadar arkadaşlar. Ee, ilgili oyunun linkini ben YouTube videosunun altına yorumlar bölümüne koyacağım. Referans üzerinden katılım sağlarsanız çok mutlu olurum. Aklınıza takılan bütün soruları da yorumlarda buluşabiliriz. Diğer videolarda görüşmek üzere.